Peki başkanım, teşekkür ederim. Aslında en zor, en zor soruyu en sona bıraktım aslında. Ee, ama e, çok da vaktinizi almamak, almak da istemiyorum ama başkanım şimdi gerçekten o menemenle krepleri siz mi yaptınız?
Evet. <laughs> Ya.
Ciddi sorum, gerçekten siz mi yaptınız?
<laughs> Ya tabii yani şimdi e, orada ben çok mutfağa giremiyorum. Zamanım olmuyor.
Ama girince harikalar yaratıyorum diyorsunuz.
Ama hanımla beraber çalışıyoruz mutfakta. Tabii ben kendim tek başıma çalışmıyorum.
E vardı zaten orada.
E, hanımın ustalığı, hanımın ustalığının yanında biz çıraklık yapıyoruz esasında. E, tabii tabii.
Estağfurullah.
E, işte e, ama öğreniyoruz.
<laughs> Ama fotoğrafı çektirmeyi.
Öğreniyoruz.
<laughs>
Evet, yani krepi pişiriyoruz orada görüyor. Nasıl hazırlandığı kısmını görmüyorsunuz.
İşte evet. İşte ben orada.
Yani onun onun hamuru nasıl hazırlanıyor?
<laughs>
Bunu kim hazırlıyor? Gerek yani orada önem formül formül orada.
Ama üzerine kondunuz başkanım.
E, evet, hanımın biraz hakkını yiyoruz galiba o noktada ama ben de seviyorum mutfakta hanıma yardım etmeyi, beraber kahvaltı hazırlamayı filan hoşuma gidiyor.
Evet.
Bu bizim Trabzon'da biraz e, şeyde anlaşılıyor bazen. Yani gerçi çok güzel enstantaneler oluyor. Sosyal medyada o, ben de o, sokağa çıkma yasağı da olduğu için, vaktim de olduğu için böyle cevap veriyorum. E, Twitter'da özellikle yorum yapan insanlara.
Evet.
Hakikaten e, çok güzel bir iletişim şekli o aynı zamanda. Yani e, tamamıyla e, sosyal bir konu üzerinde konuşuyorsunuz.
Evet.
Böyle e, belediyecilikle falan bir alakası yok. Günlük bir şey, eğlenceli bir şey.
Eğlenceli bir, evet, evet.
Benim hoşuma gidiyor. Zaman zaman fırsat buldukça buna devam edeceğiz. Önümüzdeki e, günlerde bir başka yemekle karşınıza çıkacağız yani.
<laughs> Yemek çok seviniriz.
Evet.